Lan birincide de gitmezsin ya. Artı bire geçeceksin. Birinci atışımız çat diye yok olup gidiyor ya. Lan iki oldu. Artı sıfırdan artı bire geçeceksin. Yani bunda nasıl yanarsın ya?
Hadi gülüm, hadi gülüm. Seni Allah.
Bugün geldim bir bakayım dedim, hani pazarda satış oldu mu, olduysa ne kadar olmuş diye. Yerden bir sürü şey buldum yine. Ama en çok şaşırdığım şey şu leylaklar. Leylaklardan bir tanesi araştırma, diğeri iksir oluşturma. Şu muydu acaba? Bu iksir oluşturmaymış. İksir oluşturma iki M dört M falan ama, ama bu araştırma olan bende yedi tane var. yedi tane buldum yerde. Tanesini on beş won'a koymuşlar. Diğeri yüz, diğeri iki yüz won. Yani çok mantıklı gelmedi. Ütopik gibi ama yine ben de şansımı denemek için bir tanesini atarım pazara. Bakalım. Satılırsa güzel para. Ama çok mantıklı gelmedi bana ya. Yani yedi tane şu leylaktan ikisini yan yana atmıştı. Hatta tam şurada buldum. Tam şu gidişte. Çok mantıklı gelmedi bana. İkisini yani bu kadar para ediyorsa bu leyla adam neden atsın yere? Bilmiyorum, çok mantıklı gelmedi.
Karıştırma götür.